Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekranda görmüş olduğunuz bu güzel bileklik modellerinin yapımını çalışacağız hanımlar. Peyote tekniğiyle çalışacağız. Şöyle detaylı olarak göstermek istiyorum. Ben yine görüntüsü sizlere fikir olsun diye birkaç renk hazırladım. Bakın. Bunlar uzun modellerim. Tam böyle bilek boyuna göre. Burada her bir çiçeğimi farklı bir renk yaptım. Siz de iki renk, üç renk çalışabilirsiniz. Bunlar kısa modellerim hanımlar. Bileklik aparatı kullandım. Bakın toplamda beş tane yaptım. Burada miyuki delica boncuk kullandım. Diğerleri ipe dizi kum boncuk. Burada yine bileklik aparatı kullandım. Bakın. Şuraya bir tane metal aparat ekledim. Böyle hoş bir güzel bir görüntüsü oldu. Burada üç tane yaptım. Kırmızı, turuncu, kırmızı çiçeklerim. Yine e, makrome ipinden bileklik aparatı yaptım. Onun nasıl yapıldığını daha önceden sizlerle çalışmıştık. Açıklamalar kısmında linkini bulabilirsiniz. İsterseniz böyle bir tane bile yapabilirsiniz hanımlar. Zarif bir model. Şimdi hemen zaman kaybetmeden yapımına geçelim. Gerekli malzemelerim ipe dizi kum boncuk, kopmaz boncuk ipi, boncuk iğnesi ve istediğiniz bir adet kapama aparatı. Siz dilerseniz ipe dizili kum boncuk yerine on bire sıfır kum boncuk da kullanabilirsiniz. Ya da bu çalışmayı miyuki delica boncukla da yapabilirsiniz. dört tane boncuğumu alıyorum. İpimin altına iniyorum. İçinden bir kere geçtim. Burada hemen iki adet düğümümü atıyorum. Alt kısımda bir beş altı santim kadar ip bırakın. Düğüm attığınız yerden kesmeyin de bir iki boncuktan ilerleyip o şekilde kesin. Hemen iğnemi elime aldım. Yanımdaki iki boncuktan geçerek düğümümden uzaklaşıyorum. Görüntüm şu an bu. Burası bizim aynı zamanda kapama yerimiz. Dilerseniz kum boncuklarla birlikte kapama aparatınızı ekleyebilirsiniz. Ya da daha sonra küçük halka yardımıyla da takabilirsiniz. Şimdi altı tane kum boncuk alıyorum. Bakın. İpimin altına iniyorum. Bir tane kum boncuk alıyorum. Şuradaki boncuğu atlıyorum hanımlar. Diğer boncuktan geçiş yapıyorum. Yapımı oldukça kolay bir model ve çok hızlı ilerliyor. Sürekli aynı işlemleri tekrar edeceğiz. Bakın ipim buradan çıkmış. Bir boncuk atlıyorum. Hemen diğer boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi beyaz alıyorum.
Bakın ipim buradan çıkmış. Bir boncuk atlıyorum. Diğer boncuktan geçiş yapıyorum. Elimde çeviriyorum rahat çalışmak için. Bir tane altın sarısı boncuk aldım. Çünkü kenarlara biliyorsunuz altın sarısı boncuk gelecek. Buradaki beyaz boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi çiçeğimin rengini aldım hanımlar. Çiçeğimizi yerleştirmeye başlıyoruz. Ben kırmızı kullandım. Çukurda olan boncuğu atlıyoruz. Yüksekte duran boncuktan geçiş yapıyoruz. Şimdi burada yeşil alıyorum. Çukurda duran boncuğu atladım. Yüksekte duran boncuktan geçiş yaptım. Altın sarısı. Bakın hemen şuradaki yeşil boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi kırmızı. Çiçeğimin rengi. Yeşil boncuğumu atlıyorum. Kırmızı boncuktan geçiş yapıyorum. Yani alçakta duran boncuğu atlıyoruz. Yüksekte duran boncuktan geçiş yapıyoruz. Kırmızı aldım. Beyaz boncuğu atlıyorum. Altın sarısı boncuktan geçiş yapıyorum. Elimde ters çevirdim. Kenarlarım altın sarısı. Bakın buradaki kırmızı boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi çiçeğimin ortasına ben siyah boncuk koyacağım. Çukurda duran kırmızı boncuğumu atladım. Yüksekte duran kırmızı boncuktan geçiş yaptım. Şimdi beyaz. Çukurda duran yeşil boncuğumu atlıyorum. Altın sarısı boncuktan geçiş yapıyorum. Biliyorsunuz peyote tekniğinin mantığı neydi? Bir boncuk alıyoruz. Yanımızdaki çukurda duran boncuğu atlıyoruz. Yüksekte duran boncuktan geçiş yapıyoruz. Şimdi çiçeğimizi tamamlayacağız. Kırmızı. Çukurdaki kırmızı boncuğu atladım. Siyah boncuktan geçiş yaptım. Şimdi yine kırmızı alıyorum. Çukurdaki kırmızıyı ta-, şuradaki kırmızı boncuğu atlıyorum. Yüksekte duran altın sarısı boncuktan geçiş yapıyorum. Elimde ters çevirdim rahat çalışmak için. Altın sarısı boncuk alıyorum. Buradaki kırmızı boncuktan geçiş yapıyorum. Çiçeğimin son boncuğu hanımlar kırmızı. Ortadaki siyah boncuğu atlıyorum. Yüksekte duran kırmızı boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi yeşil alıyorum. Beyaz boncuğu atlıyorum. Altın sarısı boncuktan geçiş yapıyorum. Yine rahat çalışmak için elimde ters çevirdim. Çiçeğimiz bitti hanımlar. Şimdi altın sarısıyla bu kısmı kapatıyoruz. Bakın yeşil boncuktan geçiş yaptım.
Altın sarısı alıyorum. Çukurda duran kırmızıya atlıyorum. Biraz daha yüksekte duran kırmızı boncuktan geçiş yapıyorum. Yine altın sarısı alıyorum. Çukurda duran kırmızıya atlıyorum. Biraz daha yüksekte duran altın sarısı boncuktan geçiş yapıyorum. Altın sarısı. Buradaki altın sarısı boncuktan geçiş yaptım. Böyle birli ikili yapıp e, küpesini de yapabilirsiniz hanımlar. Bakın kırmızı boncuğumu atladım. Altın sarısı boncuktan geçiş yaptım. Buradaki yeşil boncuğumu atlıyorum. Altın sarısı boncuktan geçiş yapıyorum. Bakın modelimiz bu. Şimdi bu sefer dört tane altın sarısı boncuk alıyorum. Dikkat edin. Siz videoyu bu kısımdan itibaren sardırıp sürekli aynı işlemleri yapacaksınız hanımlar. Bakın dört tane altın sarısı boncuğumu aldım. Bir tane altın sarısı boncuk alıyorum. Bir boncuk atlıyorum. Hemen yanımdaki boncuktan geçiş yapıyorum. Yine bakın böyle bir şekil aldı. Şimdi yeşil alıyorum. Buradaki bir tane boncuğu atlıyorum. Diğer boncuktan geçiş yapıyorum. Şöyle çevireyim daha iyi görün. Şimdi beyaz alıyorum. Bakın şuradaki çukurdaki boncuğu atlıyorum. Yüksekte duran boncuktan geçiş yapıyorum. Rahat çalışmak için elimde ters çevirdim. Kenarlara ne yapıyorduk? Altın sarısı. Beyaz boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi çiçeğimi yerleştirmeye başlıyorum. Dikkat ettiyseniz şu kısmı yapıyoruz hanımlar. Şöyle çevirelim. Buradaki yeşil boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi ne yapıyorum? Yeşil alıyorum. Yüksekte duran altın sarısı boncuktan geçiş yapıyorum. Elimde ters çevirdim. Kenarlarda altın sarısı. Hemen buradaki yeşil boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi ne yapacağım? Çiçeğimi tamamlayacağım. Kırmızı boncuğumu aldım. Yeşil boncuğu atlıyorum. Kırmızı boncuktan geçiş yapıyorum. Yine kırmızı boncuk alıyorum. Beyaz boncuğu atlıyorum. Altın sarısı boncuktan geçiş yapıyorum. Elimde ters çevirdim. Altın sarısı boncuk aldım. Buradaki kırmızı boncuktan geçiş yapıyorum. Çiçeğimin ortasında ben siyah boncuk kullanmıştım. Çukurda duran kırmızı boncuğu atlıyorum. Yüksekte duran kırmızı boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi beyaz. Görmüş olduğunuz gibi hep aynı işlemleri tekrar ediyoruz hanımlar. Sadece şu kısım farklı. Onu da birlikte yaptık zaten.
Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok hoş bir model. Bilekte de çok güzel duruyor. Siyah boncuktan geçiş yaptım. Kırmızı alıyorum. Buradaki altın sarısı boncuktan geçiş yapıyorum. Rahat çalışmak için yine elimde ters çevirdim. Altın sarısı boncuk aldım. Buradaki kırmızı boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi çiçeğimin son boncuğu, kırmızı boncuk aldım. Siyah boncuğu atlıyorum. Kırmızı boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi yeşil. Buradaki altın sarısı boncuktan geçiş yaptım. Elimde ters çevirdim. Şimdi ne yapacağız hanımlar? Altın sarısı boncukla etrafını çevreleyeceğiz. Yine ne yapıyoruz? Çukurda duran boncukları atlıyoruz. Biraz daha yüksekte duran boncuktan geçiş yapıyoruz. Bakın. Altın sarısı boncuk aldım. Altın sarısı boncuktan geçiş yapıyorum. Yine altın sarısı aldım. Yeşil boncuğumu atlayıp altın sarısı boncuktan geçiş yapıyorum. Bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar çalışıyorsunuz. Şu kısımdan itibaren videoyu sardırın. Şimdi yine dört boncuk alıp aynı şekilde yapmaya devam edeceksiniz. Diyelim ki yaptınız, bitti, istediğiniz uzunluğa geldi. En son kapama yeri için hanımlar dört boncuk aldım ben. Eğer siz şu modeli yapacaksanız daha fazla sayıda burada kum boncuk alın. Şu model için dört boncuk yeterli kapama kısmı için. Sonra bu ipimizin çıktığı boncuğa tekrardan giriş yapıyorum. Bakın bu şekilde. Burada kapama bölümümü oluşturdum. Mutlaka şuradan bir tur atın hanımlar, dönün. Bu kısma gelin, güzel bir şekilde sağlamlayın. Bu model hakkında söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.